Tarihi belgelerin ışığında Vahdettin'in son zamanlarındaki aldığı çok önemli bir kararla ilgili tarihin gerçeklerini belgelerle evet sunmak istiyorum. Arkadaşlarımız en son belgeleri ekrana getirsinler ve çok önemli bir konuyu buradan sizinle paylaşmak istiyorum. Vahdettin 1925-26 yıllar içerisinde İtalya'daki San Remo kentinde bu villada kaldı. Kirasını veriyor ve yanında akrabaları da var. Parasız kaldığında bir kasap ve bir bakkal borçlarını aramak için ihtarda bulunuyorlar. Bu villada bir aile toplantısı esnasında bir kız çocuğu "Yaşa Mustafa Kemal Paşa" yerine "Kahrolsun Mustafa Kemal Paşa" diye şiir ve şarkı söylemeye başlayınca Vahdettin'in tepkisi şöyle oluyor. Dur! Mustafa Kemal Paşa bir Türk kumandanıdır. Onun aleyhine konuşamazsınız. O görevini en iyi şekilde yapmıştır. Evet, villada torunu durumundaki bir kız çocuğunun Mustafa Kemal'e hakaret içeren bir şarkı söylemesine müdahale yapan ve onu uyaran kişidir Vahdettin. Vahdettin'in yaşadığı San Remo'daki o villanın fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Burada ilginç bir olay yaşandı. Evet, karşımızda Vahdettin'in azarladığı ve susturduğu o kız çocuğunun görüntüsü. Arkadaşlar hemen alttaki o son Osmanlı yazısını kaldırın, oradaki yazıyı herkes görmüş olsun. Evet. Ve karşımızda Vahdettin'in Mustafa Kemal'le ilişkisini en güzel anlatan Falih Rıfkı Atay'ın fotoğrafının bulunduğu bir topluluk fotoğrafı. Orta yerde İsmet İnönü ve arkada hemen sol tarafta Falih Rıfkı Atay. Falih Rıfkı Atay yıllar sonra 1930'lu yıllarda yazmış olduğu Çankaya kitabında çok önemli bir tarihi olaya parmak bastı. O bir sohbet esnasında Mustafa Kemal Paşa'nın 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkış olayının öncesinde padişahla Vahdettin'in görüşmesini açıklıyor. Açıklayan kişinin kaynak olarak Mustafa Kemal'in kendisi. Mustafa Kemal diyor ki, padişahla bir araya geldim ve bir salonda. Padişah ayağa kalktı, elini kitaba dokundurdu. Dedi, paşa sen büyük hizmetler yaptın, bu kitaba girdin. Yeni bir görev veriyoruz, vatanı kurtarabilirsin. Evet, Falih Rıfkı Atay'ın bu fotoğrafta hemen solda ayakta olan kişi kendisidir. Onun fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Evet, karşımıza bir belge. Vahdettin hayatının son zamanlarında para ihtiyacını karşılamak için elindeki tırnak makasıyla taşları söktüğü o zamanki mücevherleri.
Vahdettin'in parasızlığı karşısında intihar eden bir Osmanoğlu'nun fotoğrafı. Evet, çaresizlik bir kısmını intihara sevk etti. Vahdettin 15 Mayıs 1926 tarihinde son nefesini verdi. Veremdi, hastaydı, son nefesini verdiğinde Vahdettin'in cenazesi kaldığı evin alt bodrum katında bir salona kondu. 15 gün cenazesi orta yerde kaldı. Cenaze koktu. Bir türlü toprağa verilemiyordu. Buradaki villaya komşusu olan bakkal ve kasap icra getirmişlerdi. Evet, borç parayı verilmezse cenaze gitmez diyorlardı. Osmanoğulları ailesi çok zorda kaldılar. Padişahın cenazesi orada bekledi. Vahdettin'in son gerçeği böyle oldu. Evet, karşımızda Vahdettin'in ve bir fotoğrafını görüyorsunuz. Cenaze bulunduğu villadan kaçırıldı, bir gemiyle Beyrut'a getirildi. Sonra bir trenle Şam'a getirildi. Vahdettin'in cenazesi taşınıyor. Evet, ibret verici bir olay. Vahdettin'in cenazesi Şam'da Sultan Selim Camisi'nin avlusundaki kendisine ayrılan yere kondu. Ve o cenazenin hikayesi. Mustafa Kemal Paşa Vahdettin'in ölüm haberini Adana'da aldı. 15 Mayıs 1926 tarihinde. Mustafa Kemal'in son konuşması şöyleydi. Diyordu ki, o çok değerli, dürüst bir insandı. İsteseydi mücevherleri alır gider, güçlü bir ordu kurur ve çok büyük işler yapardı. Evet, Mustafa Kemal'in Vahdettin'le ilgili son sözleri böyle oldu. Vahdettin'in cenazesi katı kural içerisinde Şam'da bir caminin avlusuna kondu. Evet, Vahdettin'in mezarındaki efendim son anının şu an resmini görüyorsunuz. Ve o acı gerçek. Omuzlar üzerinde tekbir sesleriyle taşınıyor Vahdettin'in cenazesi Şam'a götürülüyor. O anın fotoğrafını görüyorsunuz. Ve toprağa veriliş anı, Osmanlı komutanları son dualarını ediyorlar Vahdettin'e karşı ve onun mezarı. Bu görüş ışığında Vahdettin hain değildir. Mustafa Kemal'le Vahdettin ilişkilerinde resmi tarih yaklaşık 90 yıldan beri toplumu yanıltmaktadır. Mustafa Kemal'in en son sözü Vahdettin'le ilgili, o çok dürüst bir insandı. İsteseydi mücevherleri alır götürür ve güçlü bir orduyla idareyi ele geçirirdi. Evet, ve tarih belge diyor ki 19 Mayıs'ta Mustafa Kemal Paşa'yı Vahdettin kendi yetkisini vererek Anadolu'ya göndermiştir. Bütün bu bilgiler ışığında diyoruz ki Vahdettin hain olabilir mi? Mustafa Kemal'in kendi gerçeğidir. Evet, tarihi belgeler propagandanın dışında çok farklı gerçekleri göz önüne getiriyor ve ondan kalan son belgeler. Evet, Mustafa Kemal ve Vahdettin tarihin gündeminde hep farklı açılardan konuşulacaktır. Propagandanın ortaya koyduğu hain ve kahraman gibi sert ifadeleri bir yana bırakırsak, insan Mustafa Kemal, insan Vahdettin her zaman Türk milletinin tarihinde saygıyla hatırlanacaktır diye düşünüyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Arkadaşlar, son şiirimiz de ekrana gelirse her şey güzel olacak diye düşünüyorum.
Bir garip şair der ki, aç ve bir çıplak düşerken yollara dönmek vardı umutta. Sondu bakışım serin sularına. Bir hasret vardı gönül bağımda. Bir seni götürdüm gözyaşımda. Vatanım, toprağım yanımda. Elveda demek düşerken artık bize, ne bir çift el vardı ardımızda sallanan, ne de bir beyaz mendil. Apar topar toprağımdan bendim yollanan. 600 yılın yükü, kahrı ve kederi ak saçlı başımdadır. Başımdadır yıkılan saltanatların uğultusu. Söyle ben miyim bu yıkıntıların ve bu harabe şehirlerin suçlusu? Sen söyle Mehteranım, sen söyle ben hangi çağın sürgünüyüm? Bunun içindir ki çal diyorum sana. Madem ki hiç kimseler uğurlamaz bizi limandan, işte son duam. Eylemesin Mevlam bizi dinden imandan. Çal Mehteranım, çal bana 600 yıllık sevdanın şarkısını. Çal Mehteranım, çal bana.